Merhaba, bu videoda bir tasarımcıdan gelen, size P D F olarak gönderilen bir tasarımı sizin tarafınızdan nasıl tashih yapılacağını, nasıl tasarımcıya düzeltme göndereceğinize dair bilgiler içerir. Şimdi öncelikle bir P D F dosyasını açabilmemiz için bizim bir programa ihtiyacımız var. Bu Acrobat Reader programıdır. Acrobat Reader programı eğer bilgisayarınıza yüklüyse bu işlemleri yapmanıza gerek yok. Adobe nokta com'a giriyoruz. Ara butonuna geliyoruz. Ara butonunda Reader yazıyoruz. Veya bunu Google'da da yapabilirsiniz. Evet, Reader D C indirin çıkıyor. Burada size bir tane virüs programı ve güvenlik programı indirmenizi öneriyor. Biz hayır diyoruz, istemiyoruz diyoruz. Şimdi yükledikten sonra size setup dosyasını yüklüyor ve programınız çalışmaya başlıyor. Biz de yüklü olduğu için bu işlemleri yapmayacağız. P D F'imiz yüklü, e, makinamızda. Şimdi bir P D F dosyasını açtık. Dosya geldi karşınıza. Tasarımcının yaptığı dosya. Birinci sayfadan itibaren, en üst sayfadan itibaren başladınız ve belirli bir sayfaya geldiniz. Oraya kadar bir tasih olmadığını düşünelim. Şimdi burada, e, bir hata bulalım ve o hatayı düzeltelim. Evet, was yerine has olsun mesela. Yapış, sağ tuş, mouse sağ tuşuna bastıktan sonra yapışkan not ekle veya İngilizce add note diye bir, e, komut çıkar. Onu uyguladığınız zaman bir pencere çıkar. Balon penceresi. Bu balon penceresinde bilgisayarın adı, kullanıcı adı çıkar. Dolayısıyla aynı zamanda da hangi bilgisayar tarafından tasih yapılmış olduğu da burada belirtilmiş olur. Şimdi biz buraya was yerine has diyoruz ve kapatıyoruz. Tasarımcı eğer bunda bir hata görmezse veya anlamazsa buraya ikinci bir not yazarak size cevap verebiliyor. Dolayısıyla o doküman size tekrar geldiğinde sizin yaptığınız tashihin altında bir tasih daha oluyor. Şimdi tasarımcının yerine biz şey yapalım. Anlamadım diyelim. Yayınla diyelim. Şimdi Bir yanıt diyor. Bakın bir yanıt. Yani tasarımcının size bir cevaben yazdığı bir yanıt var. Bunu da görmüş oluyorsunuz. Tekrar bu doküman size geldiğinde. Yani tasarımcı size tekrar tashih gönderdiğinde aynı yeri anlamadığına dair bir e, bu balonları kendi bal-, sizin balonlarınızı tabii yeniden kaydettiği için sizin balonlarınız siliniyor. Tasihleriniz siliniyor. Bu sefer de tasarımcının size olan notlarını siz görüyorsunuz. Dolayısıyla burada bir yanıt olduğunu bakıyorsunuz. Evet. Aynı kişi tabii biz aynı bilgisayardan yazdığımız için bakıyorsunuz anlamadım diye bir notu görmüş oluyorsunuz. Bu şekilde düzenleyerek, e, tekrar ataşlayıp tasarımcıya tekrar gönderiyorsunuz. İnşallah yararlı olmuştur. Teşekkür ediyorum.